Arkadaşlar, sizinle nasıl hileli oyun yüklenilir onu göstereceğim. Şuradan yazıyoruz ki bir tane, ben size örnek hil dilim Raging APK yazıyoruz arkadaşlar. En üsttekine tıklıyoruz. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Şuradan Raging en üsttekine tıklıyoruz. Lütfen bekleyeni bekliyoruz. Şuradan çarpıya basıyoruz. İndirecek Android Code diyoruz. Şuradan kabul ediyoruz. Aşağı çekiyoruz ekranı. Şuna tıklıyoruz. Bekliyoruz. Şuradan yine de indir diyor. Buna inanmayın arkadaşlar. Bu yalan. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkürler.